Ders yetmiş. Kurtuluşum benden gelir. Tüm hırs ve kederler bugünün düşüncesine inanmamanızın şekilleridir. Kurtuluşunuz sanki dışarıdan gelecekmiş gibi görünür. Bu yüzden suçluluğun kaynağı da dışınızdaymış gibi görünür. Zihninizde hem suçluluğun hem de kurtuluşun barındığını göremezsiniz. Tüm suçluluğun kendi zihninizin bir icadı olduğunun farkına vardığınızda tüm kurtuluşun da zihninizde gerçekleşeceğini anlarsınız. Böylece suçluluk ve kurtuluşun aynı yerde olduğunu görürsünüz. Bunu anlarsanız kurtulursunuz. Kurtuluşunuzun sizden geldiğini kabul etmek, huzuru dışarıdan alamayacağınızı gösterir. Bunun da huzurunuza mal olacağını düşünürsünüz ancak bu aynı zamanda kendiniz dışında hiçbir şeyin size zarar veremeyeceği veya hiçbir şeyin huzurunuzu kaçıramayacağı anlamına da gelir. Bugünün düşüncesi sizi evrenin yöneticisi kılar. Siz gerçek kimliğinizin verdiği yetkilerden dolayı bunu hak edersiniz. Bu bir kısmını kabul edeceğiniz bir rol değildir. Görmeye başlayacaksınız ki bunu kabullenişiniz kurtuluşunuzdur. Suçun zihninizde olduğunu kabul ettiğiniz zaman kurtuluşun da orada olmasını kabul etmeniz gerektiği düşüncesi size şu an pek net gelmeyebilir. Tanrı iyileştiremeyeceğini bildiği bir ilacı oraya koymazdı. Bu sizin zihninizin düşünme şekli, onunkinin değil. O sizin iyileşmenizi istiyor. Bu yüzden o iyileşmenin kaynağını iyileştirmeye ihtiyacı olan yerde saklayarak korudu. Siz ise bunun tam tersini yapmaya çalıştınız. Ne kadar hastalıklı ve bozulmuş olursa olsun hastalığı iyileştirmeden ayırdınız ve iyileşmeyi imkansız kılarak hastalığı korumaya çalıştınız. Amacınız iyileştirmenin gerçekleşmesini engellemekti. Tanrı'nın amacı ise iyileşmenin gerçekleştiğinden emin olmaktı. Bugün Tanrı'nın bu konudaki niyetinin bizim gerçek niyetimizle bir olduğunu fark etmek üzere çalışacağız. Tanrı iyileştirilmiş olmamızı istiyor ve aslında biz de hasta olmak istemiyoruz çünkü bu bizi mutsuz ediyor. Bugünün düşüncesini kabul ederken Tanrı ile anlaşmış oluruz. O bizim hasta olmamızı da istemez, aslında biz de istemeyiz. O bizim tamamen iyileşmemizi ister, biz de bunu istiyoruz. Bugün her biri on ila on beş dakika sürecek iki uzun süreli çalışma sürecine hazırız. Fakat bu çalışmaları ne zaman yapacağınız size bırakılmıştır. Bu uygulama şeklini birkaç ders boyunca sürdüreceğiz. Her dersi yapmak için en uygun zamanın ne zaman olduğunu bulmak, karar vermek ve kararınıza sadık kalmak tamamen size kalmıştır. Bugün çalışma sürelerine başlarken dersin cümlesini tekrarlayın ve kurtuluşun sizin dışınızdan gelmeyeceğini de bildiren bir cümle ekleyerek uygulayın. Örneğin şu şekilde uygulayabilirsiniz.
Kurtuluşum benden gelir, başka hiçbir yerden gelmez. Sonra birkaç dakika boyunca gözleriniz kapalı bir şekilde kurtuluşunuzu daha önce nerelerde aradığınızı düşünün. Örneğin diğer insanlarda, sahip olduğunuz şeylerde, bazı durumlarda, olaylarda, gerçek yaptığınız tüm illüzyonlarda. Fark edin ki kurtuluşunuz bunlarda değildir. Kendinize şunu söyleyin. Kurtuluşum bunların hiçbirinden gelemez. Kurtuluşum sadece benden gelir. Şimdi tekrar içinizdeki ışığa ulaşmaya çalışacağız. Kurtuluşunuz içinizdeki ışık ile aynı yerdedir. Onu ışığın çevresini saran bulutların arasında bulamazsınız. Fakat siz onu orada aradınız. Orada değildir. Kurtuluşunuz bulutların ötesindeki ışığın içindedir. Işığa ulaşmak için önce bulutların içinden geçmeniz gerektiğini hatırlayın. Yarattığınız bu hayali bulutların içine istediklerinizi zaten daha önce aradığınızı ve hiçbir şeyi bulamadığınızı da hatırlayın. Tüm kurtuluş illüzyonları sizi hayal kırıklığına uğrattı. Bu yüzden bulutların içinde kalıp orada idoller yaratmayı istemezsiniz. Hele de bulutların arasından sadece yürüyerek geçip kurtuluşa gideceğinizi bildiğiniz zaman bunu hiç istemezsiniz. Size hangi yol uygun görünürse onu kullanarak bulutları geçmeye kararlı olun. Eğer sizi rahatlatacaksa Tanrı'nın evladının elini tutarak ilerleyin. İsterseniz benim elimi tutun. Size rehberlik edeceğim. Emin olabilirsiniz ki bu boş bir rüya değildir. Bugün sıklıkla yapacağınız kısa uygulama sürelerinde kurtuluşunuzun sizden geldiğini kendinize hatırlatın. Sizin düşüncelerinizden başka hiçbir şey sizi bu yolda ilerletmeyecek. Siz tüm dış etkenlerden kurtarıldınız. Kurtuluşunuzun sorumluluğunu elinize aldınız. Siz dünyanın kurtuluşunu getireceksiniz. Sonra şunu söyleyin. Kurtuluşum benden gelir. Kendim dışında hiçbir şey beni geride tutamaz. Kendimin ve dünyanın kurtuluşu içimdedir.